Mersin'in Tarsus ilçesinde yatak odasında boğazı kesilerek öldürülen kadının katil zanlısı oğlu çıktı. Polisin titiz çalışmasıyla çözülen cinayette gencin borçlarından dolayı ikametlerine haciz geleceği için tartıştığı annesini öldürdüğü belirlendi. Olay Eski Ömerli Mahallesi bin üç yüz otuz üç sokakta meydana geldi. Önceki gün akşam işten eve dönen elli yaşındaki Ali Güllü, kırk sekiz yaşındaki eşi Cemile Güllü'yü yatak odasında kanlar içinde yerde yatarken buldu. İhbar üzerine adrese gelen Tarsus İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro ekipleri kadının boynundan kesici aletle öldürüldüğünü belirledi. Ekipler Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda yaptıkları araştırmada ikamete en son girip çıkan kişinin Cemile Güllü'nün oğlu M G olduğunu tespit etti. Gözaltına alınan M G, annesiyle borçlarından dolayı ikametlerine haciz geleceği için tartıştıklarını, sinirlenip mutfaktan bıçak alarak annesini yatak odasında yaralayarak öldürdüğünü itiraf etti. Annesini öldüren M G'nin olayda kullandığı üzerinde kan lekeleri bulunan bıçak da ikametin bacasında bulundu. Polis ekipleri anne Cemile Güllü'ye ait cep telefonunu da ele geçirirken kadına ait üç cep telefonunu da başka bir mahalleye atılmış olarak buldu. Polis şüpheli M G'yi emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk etti.